Good game for us. We gotta keep it up like that.
Ee, biz bugün zor maçı kolaya çevirdik. Yani adım adım ilerliyoruz.
Ya sonuçta baktığın zaman iyi maç, iyi bir maç çıkardık.
Şu an takımın performansı gerçekten çok iyi.
Sonuçta çok iyi bir basketbol ortaya koyduk.
Peki bu iki galibiyet, özellikle bugün Büyük Britanya galibiyeti nasıl oldu sizin için?
Kim soruyor?
Ben, ben, ben soracağım.
Cenk Akyol, Cenk Akyol, Cenk Akyol.
Şu anda savunmamız o kadar iyi oldu ki.
Nasıl oldu sizin için?
Kim soruyor?
Ben, ben.
Üçüncü çeyrek müthiş. on dörde birlik bir seri, elli üç yirmi sekiz.
Neler hissettin onu soruyor İsmail.
Kim soruyor?
Ben, ben, ben soracağım.
Adam adama değil, omuz omuza. Dünya ikincisi milli takım Avrupa Şampiyonası'nda.
Kim soruyor?
Ben, ben, ben soracağım.
Eurobasket iki bin on bir Litvanya'dan canlı yayınlarla N T V Spor ve aynı anda N T V Spor H D'de. N T V Spor H D sadece Dijitürk üç yüz sekseninci kanalda.
Kim soruyor?
Ben, ben, ben soracağım.